Hani diyor ki adam, biri bir şey diyor, öbürü bir şey diyor, öbürü başka bir şey diyor. Biz şaşırıyoruz. Ben de onlara diyorum ki başın ağrıdığı zaman bir pratisyen hekime gidiyorsun. Diyor sana ki mesela işte rüzgarda kalmışsın, kalma geçer. Ama geçmiyor. Bu defa ihtisaslı bir doktora gidiyorsun. O sana diyor ki işte biraz mesele ciddi, bir film çekelim. Biraz daha ihtisasını ilerletmiş bir adama gidiyorsun. O diyor ki MR lazım. Mesele problem ciddi olabilir diyor. Şimdi bu rüzgar yelidir deyip geçiştirene mi itibar ediyorsun yoksa o MR isteyen adama mı diye MR isteyene itibar ediyorum diyor. Peki bu dinin senin için baş ağrısı kadar bir kıymeti yok mu? Hangisinin daha doğru olduğunu sorgulama ihtiyacı nasıl hissetmezsin? O diyor, bu diyor, şu da diyor, hepsi diyor, kafam karışıyor. Kafan niye karışıyor kardeşim?
Ya.
En doğrusunu söylemek ve referansını Kur'an diye belirlemek varken hikaye ve masal anlatana itibar etmeyle öbürünü yan yana koyarsan görüntü böyle olur. Üzgünüm ama bu gidiş böyle devam ettiği sürece de bir düzelme maalesef ufukta görünmüyor.